Bakara 2 gibi Kur'an iletmez yöneltir mi demeliyiz? Yönergeleri anlamadığımız için mi hidayete eremiyoruz? Sakınanlar için bir hidayettir. Sakınmak bir son değil, bir yönerge olarak mı anlaşılmalı? Yani sakının ki yönelebilesiniz diye mi anlamalıyız? Ya da diğer yönergeleri görebilirsiniz diye mi? Aynen öyle. Yani bunlar şart cümlesidir. Şart cümleleri ikiye ayrılır. Şart, cevap. Şart, cevap. Şart yerine gelmeden cevap anlamsızdır. Anlatabiliyor muyum? Yani şunu yap ki şunu yapayım. Bu budur. Rabbimizin hidayeti böyle çalışıyor. Yoksa şifâ'un lil mu'minin ve la yezidu zalimine illa hasara. Kur'an'dan bahsediyor. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâ'un. Kur'an'dan biz öyle ayetler indirdik ki müminler için şifadır. Ve la yezidu zalimine illa hasara. Hüsran edenler, zalimlerin hüsranını artırmaktan başka işe yaramaz. Kim için şifadır? İman edenler, Allah'a güvenenler için. Ha, demek ki sana düşen bir şey var. Yani sen sana düşeni yapmadan şifa olan şey gerçekleşmeyecek. Şifa olmayacak. Yoksa herkes için şifa olurdu. Onun için maalesef klasik dini anlayışımızda insanın sorumluluğu yok edildi. İnsanın sorumluluğuna hiç vurgu yapılmadığı için insan sorumluluğunu kullanmanın, iradesini kullanmanın ne kadar önemli olduğunu fark etmedi. Fark edemediği için de manzara bu oldu. Şu anda ümmetin manzarası bu. Ümmetin Allah'la ilişkisi efendinin köleyle ilişkisine döndü. Tam da öyle diyor ya Akif'imiz. Eciri hassın olur değil mi diyor. Yani özel hizmetçin olur Allah diyor. Sen emredeceksin, o yapacak. Ya Rabbi ver. Verecek. Yani siz de hizmetçi gel buraya. Yap şunu. Al şunu. Ver şunu. Al şunu. Şimdi Allah eciri hassın olur diyor Akif'imiz. Sen emredeceksin, o yapacak. Ya durum bu değil mi Allah aşkına? İnsanın kendisinin sorumluluğunu üstlenmediği her durumda Allah'a aslında ettiği dua da buna benzemiyor mu? Ha hizmetçinize emretmişsiniz, ha ona. Ha ona emrinize dua diyorsunuz, ona emrinize emir diyorsunuz.
Oysa vazifenizi yaptınız mı? Allah Resulü Hira'ya gitti. O duaydı. Hira arayış demektir. Arayan buluyor. Anlatabiliyor muyum? O duaydı. Duasına fiili icabet indi. Onun için bu anlamda aynen öyledir. Şart ve cevap. Yani talep edersiniz ve nasip olur. Talep etmezseniz nasip olmaz. Evet. Aslında canlı yayın devam ederken söylemek istediğim bir şey vardı. Bazı kardeşlerimiz buraya gelmek istiyorlarmış. Fakat buraya girmenin şartları olduğunu düşündükleri için gelemiyorlarmış. En iyisi ben bunu inşallah önümüzdeki ders canlı yayın sürerken söyleyeyim de herkes duysun. Buraya girmenin şartı insan olmaktır. Onun dışında bir şartı yok. Müslüman olma şartı da yok. İnsan olmak. Ha, onun altında bir şartı var. Ki aklıyla gelecek buraya. Anlatabiliyor muyum? Aklını evde bırakıp gelmeyecek. Yani benim yerime başkaları düşünsün diyen buraya gelmesin, zahmet çekmesin. Yani onun zamanını almayalım, o da bizim koltuğumuzu almasın. Onun için hiç olmazsa aklıyla beraber gelen bir mümin otursun, o istifade etsin. Yani kendi kafasıyla düşünmeyip de aklını kiraya vermiş olanlar gelmese iyi olur. Ama aklını kiraya vermemiş olanlar, kendi iradesiyle irade edip kendi aklıyla düşünenlerin buraya gelmesi için hiçbir şart yok. Ekstra hiçbir şart yok. Yani bura üyelikle alan bir yer değil. Kapıda efendim işte ya şunu bunu soran bir yer değil. Buraya her gönlü atana gönlümüzde, kapımızda açık. Hiçbir ekstra şartımız yok. İşte bayanlar şöyle olacak, böyle olacak şartımız yok. Onun için yüreğini eline alsın, aklını üstüne alsın, kafasını omuzlarının üstüne alsın, kelleyi koltuğa almasın yalnız. Efendim, kelleyi omuzlarının üstüne, yani Allah'ın koyduğu yerde tutsun. Efendim, buyursun. Başımız gözümüz üstüne.